Yani sen bana seni seviyorum demezsen, böyle el ele tutmaz hep üst üste olalım dersen, ya bir konuşalım, şöyle manzaraya bakalım beraber demezsen, aklın fikrin o barda bu barda eğlencede olursa bu ilişki değildir. Yani kusura bakma ama bu ilişki değildir yani. Ha nedir? Bunun adı bodyliktir, takılmaktır, hoşça vakit geçirmektir. Ha tamam, doğru. Ben de çok güzel vakit geçiriyorum. E tamam o zaman takılalım. He, o zaman böyle kilo yapar diye yediğim yemeklere karışmayacaksın. Öyle aklına estiği zaman cep telefonumdur, bilgisayarımdır, çantamdır karıştırmayacaksın. Ya haksız mıyım Ahmet ya? Allah aşkına haksız mıyım ya?
Şimdi tabii biraz şey görüyorum ben de burada bir tutarsızlık görüyorum. Sonuçta takılıyorsanız takılıyorsunuzdur yani.
Benim en çok nerede sigortalarım attı biliyor musun?
Yok. Nerede attı?
Ahmet'le niye bu kadar sık görüşüyorsunuz dedi.
<laughs> Aa ya öyle mi dedi? Ya Ferideciğim sonuçta adam haklı yani. Sonuçta karşısında karizmatik gizemli bir adam duruyor. E bir de şan şöhret meselesi var tabii biliyorsun.
Ya olur mu Ahmet ya? Sen liseden arkadaşımsın benim ya. Kardeşimsin.
Sevdigim kız bana abi deyince, sevdigim kız bana abi deyince, kaderime
Hayır, yani o kim oluyor ki kardeşimle görüşmeme karışıyor, ha?
Ya yok öyle de sonuçta ateşle barut yan yana baş başa.
Ya anladım. Sen empati kuruyorsun Faruk'la. Kurma Ahmet ya. Allah aşkına savunma bana şu adamı ya.
Ya yok ne savunacağım doğru diyorsun yani. Ama hani kardeş demesek de...
Ya aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor Ahmet ya. Böyle kendimi yemeğe veresim geliyor ha.
Ya işte. Ama Faruk'ta da suç var. Ben yok demiyorum ki Ferideciğim. Adam nereden bilsin bizim lisedeki muhabbetimizi ya? Sonuçta karşısında yakışıklı gizemli bir aktör duruyor değil mi? Nereden bilecek bizim lisedeki muhabbetimizi falan?
Vallahi öyle ya. Ne yıllardı Ahmet ya. <laughs> Hiç böyle dertlerimiz falan da yoktu.
Neler yaşadık değil mi ya vallahi lisede değil mi?
Evet ya.
Neler yaşadık lan?
Ya neyse ya seni de sıktım. Sen geldiğinde bir şeyler söylüyordun. Ne diyordun?
Ya yok mühim değil.
E söyle ya.
Ya bizim meslek hikayeleri programı yok mu? Onun bir bölümünde hekimliği inceleyecektim. Seninle röportaj yapmak istedim. Yani o kadar da önemli değil. Böyle olacağını bilseydim hasta bakıcı falan bulurdum bir tane.
Olur. Ya var ya hatta süper olur. O Faruk Gerzi'yi de otursun izlesin bakalım. Görüşmeyecekmişim.